Alınan bilgiye göre Adana'nın Seyhan ilçesine bağlı Güney Kuşak Bulvarı üzerinde asayiş uygulaması atan polis ekipleri bir otomobile dur ihtarında bulundu. Otomobilin sürücüsü Mücahit T, ihtara uymayarak uygulama noktasından bir polise çarparak kaçtı. Ekiplerin anonsu üzerine sürücünün kullandığı otomobili polisler kovalamaya başladı. 5 kilometre boyunca kaçan sürücü önünü kesen polis aracına çarptıktan sonra durdu. Ardından araçtan hızla inen sürücü yaya olarak kaçmaya başladı. Bölgede yoğunlaşan Seyhan Devriye ekipleri sürücüyü bir apartmanın girişinde saklanırken kıskıvrak yakaladı.
Of, niye kaçtın?
Niye kaçtın polisten?
Neden kaçtın? Nasıl?
Şüphelinin kullandığı araçta yapılan incelemelerde bir adet ruhsatsız tabanca bulundu. Şüphelinin çeşitli suçlardan 26 adet suç kaydı olduğu öğrenildi.
Tamam, ben de şimdi fark ettim.
Gözaltına alınan şahıs polis merkezine götürüldü. Kaçan aracın kendisine çarpması sonucu hafif yaralanan polis memuru tedbir amaçlı hastaneye götürüldü.